Ünitemizde birinci pekiştirme testine geldik. İlk soruda C2H6 bileşen elementlerin kütlece birleşme oranları 1/4 olarak verilmiş. Tabloda verilen karbon ve hidrojen elementlerinden C2H6 bileşiği üretmek üzere başlatılan tepkimelerden hangilerinde artan madde bulunur diyor. Artan maddenin olması için bu bize verilen oranın dışında bir şeyler çıkması lazım. Mesela birinciye bakarsak 0,3'e 1,2, her ikisini 0,3'e bölersek 1/4 oranı tam olarak gelir. Dolayısıyla burada artan madde olmaz. İkinciye geldiğimizde 8 bölü 32, her ikisini 8'e böldüğümüzde 1 bölü 4 oranı gelir ki bize verilen oranla aynı olduğu için burada da artan madde olmaz. Üçüncüye geldiğimizde 2 bölü 12, her ikisini 2'ye böldüğümüzde 1 bölü 6 oranı gelir. Bize verdiği orandan farklı olduğu için burada mutlaka artan madde olacaktır. Hangilerinde artan madde bulunur dediği için doğru cevabımız B seçeneği olur. X ve Y elementleri arasında XY2 bileşiği ile kullanılan X elementinin kütle arasındaki bir ilişki verilmiş. 25 gram XY2 varken 10 gramı X ise bunun 15 gram Y elementi olacak. Yani bileşikte. Şimdi 45 gram 60 gramdan en çok kaç gram elde edilir? Şimdi elimde şöyle söyleyeyim, 10 gram X'e karşılık 15 gram 15 gram Y elementi varsa toplamda 25 gramlık bileşik elde ediyoruz. Burayı ben 45 gram alırsam, burayı da 60 gram alırsam, bak buranın 4 katı, buranın 4,5 katı. Küçük kata göre alınır bu tür şeylerde. Çünkü büyük kat diğerinde olmayacaktır. O zaman buranın 4 katını alırsak 60 gram, buranın 4 katını alırsak 40 gram olur. Toplamda o zaman bileşiğimiz 100 gram olur. Doğru cevap B seçeneği gelir. Eşit kütlelerde X ve Y elementleri tepkimeye girdiğinde X'in kütlece %25'i artarken Y'nin tamamı bitiyor. Şimdi elimde mesela 100 gram X var. Elimde diyelim ki 100 gram da Y olsun. %25 artıyorsa o zaman 75 gram X tepkimeye girerken 100 gram Y tepkimeye girecek demektir. Kütlece birleşme oranına bakarsak 75 bölü 100 dersek her ikisini 25'e böldüğümüzde cevabımız 3 bölü 4 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneği gelir. Bir miktar X elementine bir miktar Y elementi eklenerek X2Y bileşiği elde ediliyor ve tepkimeye ait grafik verilmiş. Burada okuduğumuz şey ne? Aslında şuraya baktığımda tepkimede 6 gram Y artmıştır deniliyor. Şimdi 8 gram tepkimeye girmiş. Sonra Y eklense bile bileşik oluşmamış. Dolayısıyla 14'ten 8 çıkarsak 6 gram Y elementinin arttığını söylemek mümkündür. Başlangıçta 10 gram madde bulunur mu? 10 gram X bulunur mu? Şimdi 18 gram bileşiğin içinde 8 gramı Y ise 18'den 8'i çıkardığımızda başlangıçta 10 gram X vardır. Doğru. Kütlece birleşme oranına bakarsak 10 gram X'e karşılık 8 gram Y tepkimeye girdiğine göre her ikisini 2'ye böldüğümüzde kütlece birleşme oranları 5 bölü 4 olarak bulunur. Artan Y maddesi, yani 6 gramlık Y maddesini tüketmek için 6 gram X kullanılır mı? Şimdi 4 gram Y'nin tamamının tüketilmesi için 5 gram X'e ihtiyaç varsa o zaman 6 gram Y'nin tüketilmesi için ne kadar X'e ihtiyaç var? Bir defa 4'ün 1.25 katı, 6'ın da 1.25 katı 8 gram yapacaktır. Bu ifade o yüzden hatalıdır. 27 gram bileşiği oluşturmak için 12 gram Y elementi gerekir. Şimdi 8 gram Y'ye karşılık, orada da bir kalem değiştirelim. 8 gram Y'ye karşılık 18 gram bileşik elde ediyorsak 12 gram Y'ye karşılık kaç gram bileşik elde edilir dersek bakalım cevap 27 çıkarsa doğrudur. O zaman şöyle bir şey yapalım. 8'in yarısını eklemişiz. 18'in yarısı ne yapar? 9. 18'e 9 eklersek 27 gramlık bileşik elde ederiz. 1,5 katı yani. Dolayısıyla bu da doğrudur. Doğru cevabımız yanlışı sorduğu için D seçeneği olacaktır. Bir bileşik oluşurken bileşiği oluşturan elementler belirli kütle oranında birleşirler. Suya bakarsak hidrojen oksijen oranı 1 bölü 8'dir. Buna göre diyor 56 gram X hidrojenle 56 gram oksijen kullanarak su oluşturma tepkimesine dair. Şimdi ben ne biliyorum? 1 gram hidrojenle 8 gram oksijen tepkimeye girip 9 gramlık su oluşturuyor. Şimdi ben burayı 56 gram, burayı da 56 gram alırsam buranın 56 katı, buranın 7 katı. 7 kata göre alırsak 56 gram tamamı girer. 7 katın 7 gramı olur. Ve bu tepkime sonucunda 7 kata göre 63 gram su bileşiği elde edilirken 56'dan 7'yi çıkarırsak burada kaç kalır? 49 gram mı kalıyor? 49 gram hidrojen elementi artıyor ama oksijen elementi tamamen tükeniyor. Hidrojen elementinin 49 gramı kullanılmadan kalacaktır. Hidrojen 3,5 gram tepkimeye girerse oksijenin kütlesi %50 tükenir denilmiş. Hidrojenin 3,5 gramı yani 7 gramın yarısı tepkimeye girerse o zaman oksijenin %50'si yani 28 gram tepkimeye girecektir. Doğru. Çünkü %100'ü 7 gram hidrojen harcarken %50'si 3,5 gram hidrojen harcayacak. En fazla 63 gram su elde edilir. Bu da doğru. Onu hesapladık zaten. 24 gram oksijen tükendiğinde yani 8'in 3 katı toplam kütle 27 gram olur diyor. Şimdi 8'in 3 katı değil mi bu 27 24 gram oksijen? 8 gramın 3 katını alırsak 24 gram olur. O zaman 9'un da 3 katını alırsak 27 gram bileşik oluşur. Dolayısıyla burada oksijen tükendiğinde toplam kütle 27 gram olmaz. 27 gram bileşik oluşur. Toplam kütle değişmez ki. Toplam kütlemiz 56 gram, 56 gram. Toplam kütlemiz gene 112 gram olur. Yani toplam kütle değişmeyecektir. O yüzden şuna dikkat et. Toplam suyun kütlesi ya da bileşik kütlesi deseydi doğruydu. Toplam kütle dediği için ifade hatalı. Kelime oyunu yapılmış. Artan maddenin oluşan bileşik kütlesine oranı. Artan madde 49 gram. Oluşan bileşik 63 gram. Her ikisini 7'ye böldüğümüzde 7 bölü 9 gibi bir oran elde ederiz. Bu da doğrudur. Doğru cevap buradan D seçeneği gelecektir. X ve Y elementlerinden Z bileşiğinin oluşmasına ait deney sonuçları verilmiş. İkinci deneyde elde edilen Z'nin kütlesi soruluyor. Şimdi 28 gram 12 gram tepkimeye girdiğinde toplam kütlemiz 40. Bakıyorum Z de 40. O zaman artan madde yok. Demek ki X ile Y'nin kütlece birleşme oranını bulabilirim buradan. 4'e böldüğümde 7 bölü 3 gibi bir kütle oranı var. Peki 14 gram 14 gram alırsak, yani buradan 14 gram buradan da 14 gram alırsam buranın iki katı buranın iki katından fazlası. Dolayısıyla iki kata göre alacağız. O zaman buradan 14 gram tepkimeye girerken burada madde kalmaz. Buradan iki katını alırsak 6 gram tepkimeye girer ve 8 gram Y elementi artar. Ama bize neyi soruyor? Kütleyi soruyor. Toplam kütleyi. Toplam kütlemiz işte tepkimeye girenlerin toplam kütlesine eşit. Yani 14 6 daha ne yapar? Toplamda 20 gramlık bir kütle oluşur. C3H4 bileşiğinin kütlece %10'u hidrojendir denilmiş. Kütlece %10 hidrojense %90'da karbon olur. Yani karbonun hidrojeni oranına bakarsak kütlece birleşme oranı 90 bölü 10'dan 9 bölü 1'dir diyebiliriz. O zaman 36 gram karbona karşılık 4 gram hidrojen artansız bir araya gelir mi? Şimdi 36 gram dersem buranın 4 katını alırım. Buranın da 4 katını alırsak burası da 4 gram olur. 36'ya 4 hakikaten 9'a 1 oranını koruyor. Dolayısıyla artansız gerçekleşir. Doğru. 16 gram bileşiğin içinde 14,4 gram karbon olur mu? Şimdi elimizdeki toplam bileşik 9'a 1 gram aldığımızda 10 gram bileşiğin içinde 9 gram karbon elementi var. Yani %90'ı karbon. O zaman ben 16'nın %90'ını alırsam basitçe 16 kere 9 144, 144'ün 10'a bölümü 14,4 gramı karbon elementi olur. İkinci öncülde doğru. 3,2 gram hidrojen içeren bileşik 32 gram karbon atomu içerir mi? Şimdi elimizdeki bileşiğin %10'u hidrojendi, değil mi? %10 hidrojen. 32 gram karbon atomu ile içeren bileşik 32 gram karbon atomu içerir demiş. Şimdi elimizdeki hidrojenin 9 katı kadar karbon olması lazım. Ben buradan bunu anlıyorum. Çünkü 1'in 9 katı 9. O zaman 3,2 gram hidrojenin 9 katını aldığımızda, şöyle diyeyim, 3,2'nin 9 katını aldığımızda 27-28,8 gram olması lazım. Elimizdeki karbonun 32 gram demiş. Yani tam olarak 10 katını almış. 10 katı kadar yok. 9 katı kadar var. Dolayısıyla doğru cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olacaktır. 8'e geldiğimizde kaplarda tanecik modeli verilen maddelerden hangisi için sabit oranlar yasası uygulanabilir? Sabit oranlar yasası bileşikler için uygundur. A şıkkı bileşiği gösteriyor. Burada bir amonyak yapısı gibi bir şey, NH3 gibi bir yapı. B şıkkı atomik element, C şıkkı moleküler element, D şıkkı bir karışımdır. İki tür elementten oluşan karışım. E şıkkı da bir karışımdır. Burada aradığımız cevap A seçeneği olur.
Kapalı bir kapta X ve Y elementlerinden X2Y5 bileşiğinin oluşmasına ait bileşiğin kütlesinin X'in kütlesine bağlı değişimi verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi başlangıçta kapta sadece Y elementi var mıdır? Evet. Çünkü X elementi hiç eklenmediğinde bileşik oluşmamış. Eğer başlangıçta sadece X, Y değil X ve Y birlikte olsaydı o zaman başlangıçta benim bir bileşik kütlem olur ve grafik şurada sıfırın üzerinde bir bölgeden başlardı. Bu ifade o yüzden doğrudur. Tepkime sonunda kaptaki toplam kütle 89 gram olur mu? Şimdi burada şeye bakarsak toplamda 54 gram burada bileşik oluşurken 35 gramda ne var? Elimde X eklenmiş. Bir de burada tabi ortamda benim görmediğim Y elementi de var. Y elementi nasıl bulurum? Bak 54 gramın 14 gramı 54 gramın 14 gramı X ise geri kalan 40 gramı Y elementidir. Dolayısıyla 40 gram Y var. 35 gram da X var. O zaman toplam kütlemiz bizim 85 gram olmalıdır. 89 gram denilmiş. Bu ifade hatalı. Kapta sadece X2Y5 bulunması için 60 gram X eklenmelidir. Kapta sadece X2Y5'in bulunması için burada tabii kütlece birleşme oranını bulmak lazım. Yani X'in 14 gramına karşılık ki 14 gram tepkimeye girdi. X'in 14 gramına karşılık burada 40 gram Y tepkimeye giriyor. O zaman kütlece birleşme oranına bakarsak her ikisini ikiye böldüğümüzde 7 bölü 20'lik bir oran var burada. Peki elimdeki artan X kütlesi ne kadar? 35'ten 14'ü çıkardığımızda elimde 21 gramlık X var. Yani 21 gram X'e karşılık o zaman 3 kata 3 kat 60 gram Y eklenirse, 60 gram daha Y eklenirse artan madde olmaz. Burada bana ne diyor? 60 gram X eklenmelidir. Zaten X artıyor ki. Buradaki ifade şurası Y olsaydı doğruydu. Bu da yanlış. Doğru cevabımız A seçeneği gelir. 10. soruya geldiğimizde X3Y bileşiğinin oluşumu sırasında kullanılan X ve Y elementlerinin başlangıç miktarları tepkime sonundaki miktarları verilmiş. Şimdi 9 gram X'in tamamı kullanılmış. Artan madde yok. Y'den ise 3 gram arttığına göre 9 bölü 15'lik bir oran var burada. Çünkü 18'den 3 çıkarsa 15 gelir. 9 bölü 15'lik bir kütlece birleşme oranı var. Her ikisini 3'e böldüğümüzde 3 bölü 5'lik bir kütlece birleşme oranı geliyor sadeleşmiş haliyle. İspatlayalım ikinci deneyde. 21'den 6 çıkarsa 15 gram kalır. 15'in 25'e oranına bakarsak da burada artan maddemiz çünkü X, Y tamamen bitmiş. O zaman buradaki oranda 5'e böldüğümüzde 3, 5'e böldüğümüzde 5. Yine 3 bölü 5 oranını buluyoruz. Doğru cevap buradan C seçeneği gelecektir. Bu soruyla birlikte pekiştirme testimizi de bitirmiş oluyorsun. Şimdi konumuza kaldığımız yerden devam edebilirsin.